Selam arkadaşlar. Şimdi oyuncaklarımızı sizin gibi e, biz video çekeceğiz. Şimdi e, şimdi yapacağız biz.
Oyuncaklarınla güzel bir şey mi yapacaksın?
Evet, siz hazırsanız biz başlıyoruz.
Başlayalım bakalım.
Önce bunları bakın.
Hmm.
Ben de yapmıştım oyuncaklar ama yine boz.
Kule mi yapıyorsun?
Evet, böyle yapıyorum. Öyle parktaki gibi bir şeyler de yap. Ben zor yapmıştım da ama bir şey olmaz, yine yaparım. Bir tane bunlar da var.
Bu kule duracak mı?
Evet, duracak bir.
Düşmez değil mi?
Evet, düşmez. Ah, biraz düştü. Düşmez. Aa, düşmedi. Şimdi ben şaşırdım şimdi. Biz ne alacaktık? Ben alıyorum. Ben alıyorum arkadaşlar. Bunu belki ve bunu belki böyle koymuştum.
Evet, çok iyi.
Sonra bunu böyle koymuştum. Şimdi bunları böyle koyayım. Ben aynı biz annesi yapıyoruz. Biz annemizi bunları böyle yapıyorduk.
Etrafını yapıyorsun.
Bunları da alıyorduk biz. Şimdi bunları böyle koyayım. Ben diğer tarafa geçtim arkadaşlar. Bunu buraya koydum. O yüzden. Daha yeni başladık.
Oluyor mu?
Ne?
Oluyor mu?
Evet, oluyor. Ee, ben şimdi bunları arıyorum. Şimdi bunları.
Hmm.
Burada var, ben getireceğim, geleceğim. Başka var mı? Başka yok. Bir tane burada varmış.
Başka.
Sen onları bir koy.
Tamam. Zaten belki yetermiş bunlar. Şunu ben düzelttim bunları. Çok azıcık bir, bir şey var. Bunu da buraya koyalım o zaman. İşte oldu. Bu, bu.
Şimdi onları süsleyelim.
Evet.
Kule çok yüksek oldu.
Evet. Çok güzel kaldı ama ay, o yüzden yeter. Şöyle. Ben bunları alayım, bunları da yap. Benim ihtiyacım var. Hepsi bak elim şu anda dolu oldu.
Tamam, getir onları koy ondan sonra.
Tamam, bunları da.
Onları da yerleştir yerine.
Tamam. Şöyle gel. Bunları şuraya koyalım. Burası açık ya. Ben buraya koyuyorum. Ben bütün böyle yapıyorum.
Hmm, süslemeli oyuncaklar.
Evet. Ben bir kere bunu hepsini yapmıştım. Buradaydı ama. Biz buradaydık. Aa, sonra e, e, hepsini yakmadım. E, hepsini yaktım ama e, diğerleri biraz kaldı. Sonra ben e, bozdum bir, bir daha. Ben bir daha yapmadım sen. Ben sıkılmıştım o yüzden.
Hmm, iyi. Bir sürü oyuncakları bir araya getirip güzel şeyler yapıyorsun yani.
Evet.
Yetenekli.
Bitti şimdi bunlar. Hepsini böyle ortada yaptım.
Hmm.
Bu kaldı ama bu e, ihtiyacımız yok. Hatta bu da lazım. Şimdi bunlar gelsin bize. Ya ben şaşırdım ya.
Şaşırdın mı?
Evet, ben biraz bunları çekeyim. Ben bunlar burada olsun. Hatta bunu da çekeyim. Tamam. Şunu bunları alayım da ben bunları böyle yapmıştım.
Hmm.
Ben bunu da çekmem lazım. Sana şimdi buraya koyayım. Şunu seni de buraya koyayım.
Bunu da buraya koyayım. Şuraya koydum tam yanına. Şimdi az kaldı. Bunu da buraya koyalım. İkisini buraya koyalım. Bir tane ikisini yanına koyalım. Bunu da öyle yaptım. Şimdi bunlar da bunun üstünde olacak. Bunlar da lazım üstünde olan. Ben onun üstüne koyayım. Bitti ama bir şey olmaz. Ben yine var. Çiçekmiş. Kulakmış. Bunu buraya koyalım da. Bunu böyle böyle yap. Tamam.
Bitti mi?
Hayır, bitmedi. Daha bir şeyler o tarafa koymadık.
Hadi çabuk koy.
Niye?
Daha başka işlerimiz var. Başka oyuncaklar oynayacağız.
Tamam. Bu da bir yengeç.
Hmm.
Yüzüne bakın. Ah, işte. Bak.
Evet.
Şöyle bak, bunu da buraya koyacağız. Yüzüne bakabiliriz. Şimdi bunu da buraya koyacağız. Bakabilirsiniz. Bir küçük, evet, bir küçük dinozor.
Dinozor.
Sonra bunu da bunun içine koyalım. Sonra bu ihtiyacımız yok. Bunu buraya koyacağız. Daha.
Bu pasta yapmaya benziyor biraz.
Ha?
Biraz pasta yapmaya benziyor.
Evet. Biraz daha. Şimdi bakayım başka neler var.
Yetmez mi? Doldurdun.
Ne?
Doldurdun, yetmez mi?
Yetmez, yetmez. Nasıl yetmez?
Tamam, yeter bence bu kadar.
Tamam.
Bakalım üstten nasıl görünüyor.
Bakın.
Hmm. Gayet güzel görünüyor.
Abone olmayı unutmayın.
Ne?
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hadi görüşürüz. Televizyon. Televizyonu yaptım.